Evet, ar- evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle beraber telefonumdaki rastgele uygulamalara bakacağız. Şimdi tekrardan e, şey e, Shadow of Shadow of the Dark Knight var. Arkadaşlar bu oyun normalde önceden paralıydı. sıfır T L indirime girmişti. Ben de hemen kaçırmadım. İndirdim. Şimdi sizlerle beraber bu oyunu deneyeceğiz. Bu arada ilk defa oynayacağım. Daha önceden abim indirmişti sadece. Tap to play diyor. Dokundum. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Hmm. Challenge diyoruz. Ne yapacağım ki şimdi, hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Ay, hadi şöyle, heh, bir. Ha, ben bunu yapmışım ki gerçi. Bu diyor. İki. Tamam, bunu yapacağım o zaman galiba. Bilmiyorum ki hiç. Vallahi hiç bilmiyorum ama bir şeyler yapacağım. Hatta tüm hatta tüm tuşlara basarak level geçmeye çalışacağım gibi bir şey olacak. Hah, oldu. <laughs> Ama go, go, go diyorsun, go İngilizcemiz var da merak etme. Evet. Ah, sonunda ya. Arkadaşlar bu oyun güzelmiş. İsterseniz devamı da gelebilir. Bu ne? İsterseniz devamı da gelebilir de yani. Ben şu çiçeklerden nefret ettim. Şimdiden yapmak duydum yani. Arkadan arkadan bana vuruyor. Sinir oldum. Aa, bunun da yapabilir var arkadaşlar. Arkadaşlar halledeceğiz. Bir şekilde. Ay ay. Ya arkadaşlar. Allah oldu mu bilmiyorum. Neyse. Evet oldu.
Lan direkt burada çıktı. Bu sefer çiçekler önümde çıktı. Şu çiçekler de bir bitmiyor ya. Bir, or bir, bir taraftan bir diğer taraftan anlayamadım. Vallahi arkadaşlar, ben de oyunun zor yerlerine geleyim de sonra size kaydı açarım. Arkadaşlar vallahi biraz geliştim. Yani geliştim derken <laughs> iki üç maç falan attım ama yani yine de bir şeyler değişmeye başladı. Biraz önce bir tane özellik mi ne açtım galiba. Ya bilmiyorum ama neyse. Oldu bir şeyler işte. Siz onu anladınız ama. Böyle yeni bir şeyler öğrendim. De. Arkadaşlar Kill Spider ya yine bundan geldi ya. Arkadaşlar ben zaten size videonun başlangıcında dedim. Tüm tuşlara basarak level geçme gibi bir şey olacak bu video. Yani ben zaten de öyle diyorum. Ama olsun. Olsun yani yine de. Arkadaşlar yeni bir şey geldi. Boş ver ya. on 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 onuncu levelde bir şey mi ne açılıyordu? Bakayım şu üstte. Allah'ım ya. Evet, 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 evet. Lan bir ölmediler ya. Allah Allah. Aa, şunu bir şey açıp bunu yeni boss Spider Queen diyor. Ama örümceğin mi kraliçesi var. Vallahi ben nasıl yeneceğim gerçek hayatta? Gerçek, gerçek hayatta nasıl olsun lan? Oyunda bile kim bilir bunu düşünmek için kaç saat geliyor. Evet. Ölmek üzere gelmişim. Bir türlü ölmedik ya. Ne oldu? O nerede? Kayboldu. Lan nerede? Aha. Beni yere düşürdü şeref. Bir şeyler yapıyorum ben buna karşı ama yani ne yaptığımı ben de bilmiyorum.
Bunu yenince galiba bir şeyler yazıyor. Ben bilmiyorum ki ne yazıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar durun, kapı çalıyor. Evet arkadaşlar. Kapıyı açtım da. Allah, abim çıktı. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şeyler oldu da. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Neyse. Zaten rastgele yani oğlum. Bazı şeyleri biliyordum. Lan bunlar ayaklanmış hali çıkmış arkadaşlar. Evet. Tamam. Evet. Bana hiç vuramadan öldü rahmetli. Rahmetli boşluğa sıkmayı çok severdi. Allah. Bu toplar da ya bayağı şey, bayağı bir şeyler yapıyormuş ya. Şu ana kadar ilk defa değdim valla. Bir şeyler. Arkadaşlar yeni boss mu geldi? Anlayamadım. Lan taş geldi. Beni sersemler. Neyse. Ya bunlar beleşçilik yapıyor. Beni sersemletiyor ya bunlar. Ben böyle bir şey görmedim. Beleşçi bunlar. Örümceklerin bile beleşçilik yapıyor ya. Örümcekler bile beleşçilik yapıyor. Neyse. Evet. Evet. Evet de. Ne evet. Kristal geldi. Arkadaşlar isterseniz bu arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Ve isterseniz devamı da gelebilir bu videoların, yani bilmiyorum. Bilmiyorum ama isterseniz gelir. İsterseniz gelir. Hadi bay bay arkadaşlar. Allah'a emanet.